İşte seksen üç yılın Mayıs ayı civarı. Efendim Eskişehir'den kalkacağız. Balıkesir, Denizli, Konya, Osmaniye atış sahası var hemen Eskişehir'in yanında. E, oraya geleceğiz, atışımızı yapacağız, ineceğiz. Gece uçuşu. İkişer mil arayla dört uçak uçuyoruz. E, Balıkesir'e kalktık Eskişehir'den. Balıkesir'e yaklaşırken e, dört numara arkadaşım efendim e, benim e, koluma doğru birileri geliyor. Dedim ki yardım isteyen bir uçak olabilir. Balıkesir'le konuştum. E, Balıkesir dedi ki bu gece bizim uçuşumuz yok dedi. O arada dört numara arkadaşım dedi ki efendim dedi bu dedi uçak muçak gibi değil dedi. Acayip şeyler bunlar dedi. Ben bu arada e, Denizli istikametine dönmüş bulundum. Ben bir sağa döneyim de e, dört numaranın yanında neler var ne oluyor bir göreyim dedim. Fakat sağa dönüşe girdiğimde bir baktım e, her taraf tamamen bir sarı hüzme. Efendim e, Denizli'ye doğru gelirken benim koluma geldiler. Benim koluma geldikten sonra tabii diğerleri daha rahat benim arkamda oldukları için görüyorlar önde neler olduğunu. Efendim sizin sağınızdan geldiler falan diye. E, biraz benim kolumda bir iki dakika uçtular sağımda. Ben görmüyorum, gene sağımda devamlı bir hüzme var. Ama daha sonra benim soluma geçtiler. Soluma geçtiklerinde, sol tarafıma geçtiklerinde o zaman sanki beş altı tane e, küçük cisim birbirine bağımlı olmayan ışıklar, çünkü hareketli görünüyor. Yani tek bir e, cisim üzerinden e, yayınlanan ışık gibi değil. Benim e, sol tarafımda e, aşağı yukarı bir on on beş saniye kaldılar. on beş saniye sonra falan Konya istikametine ayrıldılar. Hemen ben Konya, Konya'yı aradım, radarları aradım. Ee, Konya'da bizden ayrıldıktan iki saniye sonra falan, üç saniye sonra Konya üzerinde görüldüler. Efendim Eskişehir'e indik işte gece saat on bir on bir buçuk civarında. E, Balıkesir Kule'den bilgi alındı, işte Konya'dan bilgi alındı. Aynı gece efendim Esenboğa'dan, Etimesgut'tan ve İstanbul'dan da aynı cisimlerin geçtiği haberi alındı.